Selamlar. Bugün panik atakla ilgili konuşuyor olacağız. Panik atak bende nasıl başladı, nasıl ilerliyor, bununla nasıl baş edebilirsiniz, ben kendimce neler yapıyorum bunu anlatacağım. Panik atak öncelikle benim açımdan iyileşilebilen bir rahatsızlık değil gibi geliyor. Yani en azından bende böyle işliyor. Yaklaşık on yedi on sekiz yıldır panik atak hastasıyım. İlk teşhis konulana kadar tabii ki çok fazla kalp doktoru, işte nöroloji vesaire vesaire gidip yok bunlar teşhis edemiyorlar, ben farklı bir rahatsızlığa sahibim diye dirensem de en sonunda psikolojik bir rahatsızlık oldu ve bunun da panik atak olduğuyla yüzleştim. Tabii bunun yüzleşme kısmı da çok zor oluyor. Öncesinde hani her şey bu kadar rahat e, ulaşıp e, bilmiyorduk belki de ya da çok araştırmadığım bir konuydu. Bunun üzerine birden pat diye e, ben kalp krizi geçiriyorum, benim kalbim çarpıyor, nefes alamıyorum diye hastanelere giderken bir anda e, size e, bu kardiyologla ilgili, kardiyoloji bölümüyle ilgili değil, nöroloji bölümüyle ilgili değil ya da farklı bir bölümle ilgili değil, tamamen psikiyatr yardımıyla destek alabileceğiniz bir hastalık dendiğinde bana çok şaşırmıştım. Yani e, vardır çevremizde de e, insanın ruhunun hasta olamayacağını düşünenler ya da işte e, ben deli miyim, niye doktora gideyim diyenler ama böyle bir durum değil panik atak. E, farklı bir durum. E, daha sonra psikiyatr sürecim başladı ve psikiyatrla birlikte e, ilaçlar kullanmaya başladım. Belirtileri e, çok kısa bahsediyor olacağım. Çünkü eğer böyle bir rahatsızlık yaşıyorsanız e, ne nasıl bir belirti olursa olsun mutlaka çat diye onu yakalıyorsunuz ve o sizde yaşanıyor. Böyle de garip bir durumu var. E, işte ben nefes alamıyorum, kalp krizi geçiriyorum, ay ölüyorum, aman bitiyorum şeklinde e, başladı. İlk yıllarda ilk bir, bir buçuk yıl kabus gibiydi. Her akşam acil kapılarında e, bekleyip aa tamam burada iyiyim, e, iğne vurdular biraz daha iyiyim ama kapıda biraz daha bekleyelim diye geçen bir süreçti. E, sonrasında tabii ki e, adım adım buna da alıştık. E, ve artık sadece hastaneye yakın bir yerde oturuyor olmamın benim için e, yeterli olduğu döneme geldik. Sonrası için neler yapıyorum, nasıl baş ediyorum, e, ataklar nasıl oluyor, nasıl destekler, yardımlar aldım, onlar için bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.